Uğur Meleke. Jorge galiba gitti, yerine ikizi Yossi Jesus geçti. Portekizli hoca Dünya Kupası sonrasında bambaşka bir kimliğe büründü. yirmi altı Ekim günü Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi'nde Rennes'le oynayacağı müsabaka öncesi yapılan basın toplantısını hatırlarsınız. O basın toplantısında İrfan Can Kahveci de gazetecilerin arasına oturmuş Jesus'a kadroda rotasyon yapıp yapmayacağı sorusunu yöneltmişti. Hocası Jesus da gülümseyerek her müsabakada olduğu gibi o maçta da rotasyon yapacağını söylemişti öğrencisine. İdeal on bir değil, ideal yirmi beşi vardı. O sıralarda rotasyon Fenerbahçe için bir tartışma konusu değil, bir alışkanlıktı. Jorge Jesus'un iki müsabakaya üst üste aynı kadroyla çıkması asla beklenmiyor, altı ila yedi oyuncu değiştirmesi doğal karşılanıyordu. O da kadrosunun derinliğinden çok iyi faydalanıyor, adeta bir ideal on bir değil, ideal yirmi beş yaratıyordu. Ne olduysa Dünya Kupası arasından sonra oldu. Avrupa Ligi'ne uzun bir ara verilince Jesus da adeta rotasyonu unuttu. yirmi beş kişilik kadrosunu sürekli sıcak tuttuğu için övündüğümüz Jesus, Katar sonrası ilk dört lig maçında Trabzon, Hatay, Antalya, Galatasaray'a karşı ilk on birde yalnızca on dört farklı futbolcuya yer verdi. Temmuz ila Kasım döneminde kullandığı birçok oyuncunun ismini Aralık ila Ocak'ta unuttu sanki. Diğer hocalardan farklıydı. Dün ilk on birde şans verdiği Mert, Alioski, Valencia ve Emre'nin hepsi Dünya Kupası arasından sonra ilk kez on bir yüzü gördüler mesela. İsmail, Arda, Serdar Dursun gibi neredeyse rotasyon dışı kalanlar da cabası. Jesus'u sezonun ilk dört ayında farklı kılan şey ilk on bir tartışmalarını üçlü dörtlü savunma karşılaştırmalarını çöpe atmasıydı. Dünya Kupası sonrası sanki o Jorge gitti, yerine gizli ikisi Yossi geçti. Jorge'yi Jorge yapan hemen her şeyden uzaklaşmış bir Jesus izliyoruz Katar sonrası. Kırmızı kart dengeyi değiştirdi. Dün Fenerbahçe galip geldi. Ama Sagal'ın kırmızı kartına kadar sahada her departmanda Gaziantep'in çok gerisinde kaldı. Kalyon stadındaki maçın ilk yetmiş dakikasını mesela Malezyalı bir futbol severe izletseniz herhalde kırmızı siyahlı formalılar Fenerbahçe olmalı diye düşünebilirdi. Zira özellikle kırk beş ila yetmiş arası topu anlamlı kullanan, önde baskı yapan, atak sürekliliği sağlayan yani büyük takım davranışı gösteren taraf hep kırmızı siyahlılardı.